Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir şeyler yiyeceğiz. İlk önce bu Ozmo'nun minik yumurtasından başlayalım. Açıp geliyorum. Arkadaşlar erimiş ama yiyelim. İlk önce siz yiyin. Yam yam yam. Böyle. Bakın. Yiyin. Biraz içeceğimden içelim. İçecek çok güzelmiş. Şimdi bunu yiyelim. Çok tatlı. Açıp geliyorum. Arkadaşlar açtım ama biraz yedim. Kurdalesini yedim. Kulağını yedim. Ve ayağını yedim. Kurdalesinin yarısını yiyeceğim. Siz de yiyin. Ben çok beğendim. Hepsini. Bir şekilde daha bitiremedim. Evet arkadaşlar. Bu da böyle. Birazcık yedim. Bir daha yiyelim. Siz de bu tarafını yiyin lan. Lan. Arkadaşlar gerçekten yediniz. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada hepsi çok güzel. Mesela Ozmo'yu tavsiye ederim. Bunu tavsiye ederim. Bu çok güzel. Aralarından en beğendiğim birincisi Milkshake, ikincisi de bu yani. Çok güzel, bakar mısınız? Çok şirin. O zaman görüşürüz. Tamam.